Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere oje ile boyadığım minişler part ikiyi çekeceğim. Hadi başlayalım. Ben de şöyle durayım. Evet, bir tane eşya boyadım arkadaşlar. Şöyle bir bebek miniş. Bunun pek bir yerini boyamadım. Sadece şurasını boyadım. Bir dakika. Netleştireyim arkadaşlar. Evet. Çikolata gibi. Bunun da şu antenlerin ucunu boyadım arkadaşlar. Göstereyim biraz daha. Evet. Elimdeki oje de aynı renkine. Bunu yapmadım arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Çok tatlı. Bir tavşan çıktı bana. Sürprizden. Bunu da boyamadım yine. Ha, bunu boyadım. Bunun burnunu boyadım arkadaşlar. Silikti boyadım. Evet, şu minişimize geldi. Şurasını boyadım onun. Böyle. İşte böyle. Bir miniş. Onu da kuyruğunu boyadım yine. Hocamız da bu. Hocamız da. Ay bir dakika, bir tane de eşya boyadım demiştim. Onu da göstereyim. Bu da böyle küçük bir su şişe gibi bir şey. Onun da üstünü kapağını boyadım arkadaşlar. Ojemiz de bu. Böyle bir altın sarısı bir renk. Böyle üstünde gülen yüz var. Yani ayıcık gülen yüz var. Bunu ben Uğurlu Kozmetik'ten aldım. Bizim orada bir şey vardı Uğurlu Kozmetik'ten. İki buçuk liraydı bunlar. Tavsiye ederim. Alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız.